Aman bir güzel ki 10 yaşına girince gonca güldür henüz açılır. 11'inde gonca diye koklarlar, 12'de elma deyip saklarlar. 13'ünde cevri cefa çekerler, 14'ünde hamre şekere benzer. Aman. Ah, 15'inde güzelliğin çağıdır, 16'da gören aklın dağıdır. 17'de göksü cennet bağıdır, uzanır uzanır boyu selviye benzer. Aman. 18'de bağırtır zarını, 19'da terk eylemiş arını. 20'sinde gözetir işini kârını, zincirlerde kopmuş aslana benzer. Aman. 25'ten sonra bıyıklar burulur, 30'unda akan sular durulur. 35'te her günahlar sorulur, yalana karışmış irfana benzer. Aman.
40 yaşında yaprağın döker bağlar, 45'inde günahlarını ağlar. 50'sinde insanlara bel bağlar, dağ başına çökmüş dumana benzer. Yaman. 55'ten sonra sız iner dizine, 60'ındaki hiç kimse bakmaz yüzüne. Bura bozuldu.